Selamlar. Gece Raw vardı. Bakalım neler olmuş, neler bitmiş. Baya yine <clears throat> herhalde Raw'da genelde biliyorsunuz. Daha çok şey oluyor. Bir saat daha uzun Smackdown'dan. <laughs> Şunu öncesini izledim ama onu koymadım arkadaşlar, haberiniz olsun. Kevin Owens, Corbin baya böyle dalga geçti. İşte sen şeysin, Kevin Owens Alabama, şey Georgia dedi. Georgia çok daha iyi. Roman Georgia dedi bir şeyler. Şu an Alabama'dalar çünkü. Sweet Home Alabama, all summer long. Kevin Owens, Corbin. Corbin'in yanında JBL çok iyi konuşuyor bu arada. Yani JBL'i tekrardan görmek çok hoşuma gidiyor benim bu arada. Hayır. KO'nun bu maçı... KO şu an Roman'ın karşısına çıkıyor. O yüzden momentumu da hiçbir şekilde kaybetmemesi lazım. Böyle hile hurda bir şeyler dışında yani. Kaybetmemesi lazım. Baron Corbin. Ne oldu? Ne biçim konuşuyorsun? Geliyor. Stunner bitti. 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 Tek hatada biter. 1, 2, 3. Bay bay. Haydi bay bay. Owens. KO. Oba, Jey geldi. Jimmy geldi. Bloodline yine Raw'da. Bloodline artık ya bu arada bir şey diyeceğim. Bloodline gerçekten her yerde ya. Yani oh, Solo Sikoa da geldi. Sami gelmez herhalde. Yani gelir de saldırır mı acaba ya? Ya da bir yüzleşme olur, bir şey olur. Bakın merak ettim ya. Owens'ı yine darbeler indiriyorlar. Chair geldi. Destek kim çıkar sizce şu an? Kevin Owens kurtarmaya birinin gelmesi lazım. Şöyle bir bakalım. Mesela biri gelecek. Sami Zayn geliyormuş. <laughs> Aa, mücadele ediyor tek başına. Yok, bir yerde bu gider. Solo Sikoa arkasını dönmüyor. Ama geçmiş olsun. Hadi bay bay. KO'ya şu an... Dur bakalım lan. Devam ediyor mu? Kamera sürekli oraya döndüğüne göre Kevin Owens bir şeyler planlıyordur. <coughs> Pes etmiyor ya. Kevin Owens. Solo Sikoa. Devam. Ringe girdi. En azından sandalye olduğu için elinde şu an üstünlük kuruyor gibi. Jimmy de kaçtı. Yine üstün mü geldi lan tek başına, helal olsun bu arada. İşte momentum böyle bir şey.
Rumble'da Roman'ı yatacak momentum. Hadi bakalım. Arkadan biri koşuyor. Ne oluyor lan? Ha dur. Sinirlendi. Orada bir şeyler yaptı yalnız. Kamera niye Owens'ı göstermedi lan orada? Bir şey yaptı ama. Kevin Owens ki Solo Sikoa bu kadar sinirlendi. Köklerine şey mi yaptı acaba? <laughs> Kardeşim senin o dövmeleri biz... Sizin yaptığınız kadarını biz bilmem ne yapıyoruz. Tamam. Yalnız Alexa Bliss dedi ki unutun Howdy Wyatt'ı bilmem ne dedi. Ben dünyayı elimde tutuyorum dedi. Ay işte. Hold all world in my hand falan yaptı böyle. Asıl Face of Evil benim dedi ya. Ama Howdy etkisi herhalde. Dur bakalım. Howdy. Bunun ufak spoilerını gece almıştık ama takip edenler haberleri görebilir. Bir Howdy Alexa olayı olacak diye. Ne diyor? Hoppa. Do you feel in charge mı? Oo. Bir dakika, etraf karardı. Etraf karardı geliyor. Yine bu müzik. Bu müzik çok hoşuma gidiyor benim ya. Çok hoşuma gitti. Geliyor. Howdy. Ama hangisi bu? Bir dakika. Wyatt'a saldıran mı, öteki mi? Burada işler değişebilir sanki. Bu şapkalı gelen. Yo, bu daha rahat hareket ediyor. Bir yüzünü göreyim be. Bu Howdy ya. Aynı müzik ama saldıran değil. Sadece görünüp gittim mi lan yoksa? Ayda. Aynen bu Howdy eğer oysa o. Öteki farklıydı. Mı? Yo. Anlayamadım ki. Şunu da bir izleyeyim. Uncle Howdy geldi beni korkutmak için ama diyor.
My demons and I revel in what I am, and I am not afraid of him.
Ben ondan korkmuyorum falan diyor.
Is on Bianca in the Raw Women's
Benim olayım diyor Bianca ve Raw Kadınlar Şampiyonu o değil.
Control here.
Universal Champion mı? Theory, Seth Rollins. Dizim %100 değil. Koltuk değneğiyle çıkmış. Ama dizim %100 olacak zaten. Tam olarak benim Royal Rumble mı? <laughs> Royal Rumble'da Seth Rollins olacak. Hadi bakalım. Freaking Rollins.
WrestleMania. Rumble'ı kazanıp WrestleMania'da main event'e çıkacağım falan. Oo. Rumble'da görüşürüz. E? Kid mi? Hadi bakalım. Sakatlan bir senaryo olduğu yönünde zaten bir şeyler falan olmuştu. Bam ba ba bam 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 bam. Almighty. Bununla ilgili böyle çok derin haberler falan yoktu. Yalnız Bobby Lashley geri döndü, hadi bakalım. Posterde vardı. Bobby Lashley döndüğüne göre niye Brock Lesnar dönmesi falan diyor. Yok ya, bu gece dönmez de. Hadi. Theory Spear. Face ya, heel olacağı yönünde haberler vardı. Söylentiler ama olmadı herhalde. Vay be. Dum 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 dum. Bobby, Bobby, Bobby. Bobby Trash Lashley. Bobby, Bobby. Herkes, seyirciler şu an Bobby'ye sevgi gösterilerinde bulunuyorlar. Austin Theory yerde. Sopayı yedi yine. Austin Theory Bobby Lashley üzerinden mi yine bir United States oynayacak ama şey Royal Rumble'a gidiyor zaten. Seth Rollins belli. Eline mikrofon aldı. Ha, kemere bakıyor. Hadi bakalım.
Look, it doesn't matter who's in the Royal Rumble.
Evet, Rumble'da kimin olduğu umurumda değil. Çünkü ben geri döndüm. Okey.
My suspension's over and I can't to manhandle every superstar in the Rumble.
Cezam bitti. Evet. Rumble'da mı? Rumble tamam, Bobby Lashley de Rumble'da.
By Ripley.
Rhea Ripley'i arkanda ne var görmeden üstüne atlarsan bu iş sıkıntıya girer. Rhea Ripley şu an kendisi yok ediyor. Evet, orada submission işe yaramayacak. Rhea Ripley şu an of. Kafa gitti. Kafa cici. I can hear you, ref. Geliyor.
Back inside the ring they go.
Hadi. Come on. Riptide. Bitti. Bu iş buraya kadar. 1, 2, 3. Dolph Ziggler. Solo Sikoa kaybetmez. Çünkü Bloodline Enforcer'ı. Hayır. Two. No. Enforcer ya. Bloodline infazcısı kuşlanırken kendi klasmanında tabii.
To express that disbelief.
Böyle Ziggler gelmiş, o gelmiş, bu gelmiş.
The DDT, neither have worked so far as he goes Solo Sikoa.
<laughs> Let's go. Kafa. Headbutt. Hayır. Hayır. Super kick olmadı.
Look for the super kick caught by Solo.
Solo Sikoa şimdi geliyor artık. Solo Sikoa'dan böyle bir Sting face falan. <laughs> Oo. Geliyor. Geliyor. Geçmiş olsun. Of. Komboyu gördünüz mü? Samoan Spike. Samoan Spike'ı finisher olarak kullanması çok hoşuma gidiyor be oğlum. Umaga'ya selam buradan be. F. F for Umaga. Aşağı yazın. Allah'ım. Allah'ım sen bizi niye Dominik'le sınıyorsun? Allah'ım. Bak güzel bir şey aslında, tamam hadi şey değil. Oraya bir de gitmiş gözyaşı damlası koymuş. Hapse girdi ya çünkü. Hapiste neler yaşadı diye Miz TV'ye gidip böyle reality show'da anlatıyor değil mi şimdi? Hapis çok zordur. Bir dakika, bir şey dediğimiz kaçırdım ya.
He's wearing a $500 flannel.
Oo. Bu ne lan diyor. 500 dolarlık bilmem ne takıyor falan diyor. Ne diyeyim ki falan diyor. Dur, ne dediğini kaçırdım ya.
Clink and getting chased by Dementors?
Ya Harry Potter mısın sen? Ne? Dementörler mi kovalıyor onu diyor. <laughs> Bir daha söyle lan bakayım diyor.
Look, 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 look. Maybe I was missing.
Miz küçümsedi doğal olarak.
That's more like it.
Heh. Damian Priest sinir oldu.
He's gonna be here to witness
Burada Finn Balor ve benim.
team turmoil tonight.
<coughs> Harbiden mi? Oo. Tag Team Turmoil maçına katılıyor.
For the tag titles.
Tag Title Usolar. Montez. Artık en sonuna getirdim arkadaşlar Tag Team Turmoil maçının çünkü hepsini tek tek ben izledim. Sadece buraya geldik ama.
He's been caught midair.
Bunu yayınlıyorumdur şu an videoda ona göre. Street Profits, Judgment Day. Tek alındı. Hop.
Dawkins connects.
Dom, Dom. Ya Dom, Dom. Dom, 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 Dom. Yes, yes, yes. <laughs> Sabah sabah ya. <laughs> Niye bu geldi aklıma öyle şimdi ya? Gitmeyecek bütün gün aklımdan. Dominic. Oo! Montez yine havalarda uçuyor ya. E E E Aa! Street Profits mi yine Usolarla? Hayır, Rhea Ripley var, Rhea Ripley var, Rhea Ripley var. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Two. Heh, Damian Priest son anda. Abi Judgment Day olsun lan. Judgment Day olsun oğlum Usoların karşısına. Olacak gibi. Olur mu be?
Into the steps. Dominik Mysterio now.
Roll up. Hileyle aldı. Rhea Ripley var. Vallahi aldılar. Judgment Day aldı. Tag Team kemerlerine geliyorlar arkadaşlar. Usolara karşı. Güzel.